Merhaba arkadaşlar, AlreadyGamingTR'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımda Baran var. Baran'la Skyblock çekiyoruz.
Evet.
Az önce Baran, Baran'la <laughs> bayağı bir kapıştık diyebiliriz. Abi sen ağaç kes, ben de şu e, şeyin altındaki sandleri alacağım. Ve
Abi o generator sen yapma Allah aşkına. Batırıyorsun ortalığı ya.
şimdi generator <laughs> yapıyorum. Şu sandleri alayım da.
Yapma <laughs> yapma. Allah için yapma ya.
Yaklaşık olarak dört tane adada generator fail oldu.
Bu kaçıncı adı Allah bilir.
Yok lan, bu o kadar çok olmadı ama. Abi nasıl ya? Ben spawn'dan baksam mı? Spawn.
Aa, elma düştü. Bak.
Ben bakıp geliyorum. Ya iki, iki saniye bekleme süresi ne abi ya? Sanki bir Factions P V P'deyiz ha. İletişim, yardım, yardım. Yardıma yardırıyorum şu an. İletişim. Çok. Kırık taş, cobblestone.
Ay laga.
He, anladım abi, anladım, tamam. Ada.
Abi sapling daha.
Hayır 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 hayır. Yukarıda ada set yazıyoruz, oluyor.
Yine ne oldu?
Ha.
Abi yine yanlış yapmışsın.
Abi bak, dur dur. Doğru doğru. Çık Baran oradan. Baran çık.
Abi sıkıştım. Ha tamam.
Aynen şu şekilde abi.
Tabii akarsa.
<laughs> Bu oyundan nefret ediyorum. Yalnız bizim ilk başta şey yapmamız gerekiyor. Sınırsız su. Onu şuraya yapayım. Arkadaşlar bu arada Hunger Games'e bayağı bir ara verdik. Oynayacak server yok.
Ara değil direkt bıraktık gibi o bir şey.
Bıraktık yani, server yok. Eğer önerirseniz başlarız.
Biri çıkar M C S G der.
Baran arkadaşımız fakir.
<laughs> Ne fakiri lan.
Şaka yapıyorum. Ya işte e, o premium olmadığı için M C S G'ye de giremiyoruz. Aa, düşüyordum.
Arada sırada solo çekebiliriz ama. Yani.
Ee, adama bak, cobblestone karşılığı repair atılır yazmış. Rehber gibi. Aa, ben chat'i kapatmak istiyorum ya. Sinir.
Ben de kapatayım ya.
Çok... Sen niye kapıyorsun ki? Video sen mi çekiyorsun?
Hadi oğlum.
Of Baran of.
Abi yarım saattir kırıyorum bir gelmedi taş ya. Heh. İlk cobblestone'umuzu aldım. Bunu da lava atacağım.
Al sen de dur.
Abi fail oluyor ya.
Abi onun da mı yap?
Hayır Baran çık.
Ya
Baran. Baran itemlarım bende kanka, rahat ol. Heh. Şu ağacı da kessene, orada sapling var bir tane. Sapling'i koyacağım, ağacı kes.
biraz skyblock çekelim.
İnşallah fail olmaz yani. Lehamam'ın ilk skyblock fail olmuştu. Zaten ondan sonra da ondan sonra da kanalı kapattılar.
Şu reçel gibi bir şey mi? Abi al al. Al böyle olacak.
Baran, biz bunun da şey olmasını istiyoruz abi, biliyor musun? Buraya şey koyarsak, bunu buraya alıp bunu buraya taşırsak, bunu da buradan alıp bunu buraya şey edersek, bu dörtleri alıp buradan şöyle <laughs> şey edersek, ee, bunu da buraya koyarsak.
Filozof Berk. Şu anda donmuş kalmış durumdasın.
Abi aşırı lag var ya.
Oley. İki tane toprak buldum.
Aa, blok koyamıyorum. Şuraya koysana Baran.
Bir dakika. Türkçe al. Heh, nereye?
Şuraya.
Nereye?
Bak.
Buraya.
Hayır, hayır, sıkıştım, sıkıştım. Oraya değil de şu onun bir önündekine.
Bura.
O, o da değil, onun bir yanındakine.
Bu mu?
Heh, evet. Şu bloğu da kır şimdi. Heh. Bana bir tane şey ver.
Ne?
Ne denir ona? Şey işte ya. Heh, ondan. <laughs> Arkadaşlar biz şöyle bir iki step cobblestone kazıp geri dönelim o zaman. Değil mi Baran?
Abi iyi tamam ver.
Evet. Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, geri döndük.
Berk'in hiçbir şey kazmadı anısı.
İki stack dedik ama Baran bir sus, Baran bir sus.
<laughs> Hep ben çalıştım. Hep ben çalıştım.
İki stack dedik de otuz iki tane kazdık bıraktık, canımız sıkıldı.
Rahatına baktı adam.
Ee, abi şimdi adayı genişletelim diyeceğim. Ay mikrofon. Adayı genişletelim.
Ne?
Ee, al şunların sen yarısını.
Sanki kendi kazmış gibi.
Ben kazdım oğlum. Neden benim elimde ibretlik?
<laughs> Videonun önce ben sana attım çünkü. Hani bize yemek lazım abi. Ee, tarla işlerine bak. Karpuzu sen mi yedin?
Yemedim. Şurada şey var. Bak. Aa, karpuz tohumu. Minecraft yine Türkçe'de kalmış bir saniye. Rezil olduk.
Abi bir dakika kova var. Ha tamam neyse. Abi nerede? Ha tamam. Abi ben
Abi şimdi biz ne yapacağız ki? Challenge'lar var. Onlara bakalım.
sen ev challenge'ı şey.
C Cobblestone üreticisi. Slash C C Cobblestone T T C.
Bir steak istiyor abi.
Ya yanlış mı yazdım ben şimdi?
Bir stek istiyor.
Abi çok sıkıcı oluyor bu videolar ya. Arkadaşlar biz fakiriz ama ne fakiriz? Subscribe fakiriz. Allah'ını seven bize subscribe olsun ya. Videolar da izlenmiyor. Biz kötü müyüz ya?
Abi yeni başladık biz yola. Biz daha tohumuz abi.
Aynen ama biz arkadaşlar e, izleyenlere gelsin bu espri.
Abi orayı kırma.
Biz şu, şunun gibi tohumuz. Şunun gibi küçük bir tohumuz.
Abi orayı kırıyorsun.
Oha. Tamam, no problem. Abi adayı genişlet dedik sana. Mal mal dolaşıyorsun. Ayıp.
Tamam abi. Abi ben abi ben yemek düşünüyorum. Yani yiyeceğimizi, haracımızı elde etmeyi düşünüyorum. Sen hala adayı genişletmiyorsun.
Dur lan dur, P P S yerlerde.
Ha, hani demin üç yüzdü? Allah Allah.
Bir dakika.
Bakayım yirmi kaçmış?
Yok lan.
doksan
seksen, yetmişlerde şu an, yetmiş seksen falan.
altmış, elli dört, elli sekiz, altmış.
Arkadaşlar can sıkıcı oluyor. Biz en iyisi adayı geliştirmek için bayağı bir e, cobblestone yapalım.
Yine, yine kazmayacaksın değil mi?
Ben kazacağım abi bu sefer. Ondan sonra da adaya şey yapmayı düşünüyorum. Şöyle e, stone bricklerle falan bir mekan yapacağız.
Hı, tabii ilk önce fırın olması.
Evet, biz, biz az sonra geliyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar geri döndük. E, şu an benim sesim çok az geliyor olabilir. İki, şu an kulaklığım ayrı, mikrofonum ayrı olduğu için şey oluyor.
Belki
Artık kulaklıktan mı kaydediyor, mikrofondan mı kaydediyor onu bil-, bilmiyorum. Eğer sesim kötüyse affola.
zaten video uzadı.
Sesim kötüyse affola. Değişi, düzel, düzelteceğiz bir dahaki videolarda. Baran sen şurayı devam etsene, ben biraz daha cobblestone kazayım.
Ya da bu seferlik on beş dakika falan mı olsun?
Tahminimize göre şu an on dakika falan oldu.
Ben de yarım saate falan yüklenir.
Bence de yüklenir abi, benim internet hızlı. Ben o zaman yirmi tane daha cobblestone kazıp videoyu bitirelim. Aynen ha, ağaçlar da büyümüyor. Bir de rehberlere admin demeleri yok mu?
Ben bayağı genişlettim, yeter mi bu kadar?
Dur bakıyorum. Yeter ya. Şimdi duvarları yap.
Videoda mısın sen?
Videodayım tabi.
Abi bana pickaxe lazım ya.
Al. Hadi yap sen kendin. Neyse arkadaşlar, e, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Subscribe olmayı unutmayın.
Kaç kişi izliyor ki zaten?
<laughs> Aynen ya. beş on kişi anca izliyor. Fakiriz.
<laughs> Yok, fakir değiliz de.
Ya zamanla olacak bir şey abi bu.
Yani on on ay falan olsa herhalde beş subscriber daha kazanabiliriz.
Ya en azından biz bazıları gibi AddMeFast kullanmıyoruz.
Evet.
O bazıları kim acaba?
Baş harfi O. Şimdi bazıları küfür anlayacak.
<laughs> Abi hadi bitir şurayı. Neyse hadi son kez söylüyorum. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. İyi oyunlar dileriz. Subscribe olmayı unutmayın.